Merhaba, ben Sinan Altıntaş. Özellikle Almanya'da ve Avrupa'da yaşıyorsan, başarılı bir iş insanıysan bu videoyu sonuna kadar izle ve eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan. Çünkü bugün en önemli ve tek bunu yaparsan eski sevgiliyi geri kazanma ihtimali en yükseklere taşıyorsun. Bu nedir? Bundan bahsedeceğim. Videoda görüşmek üzere. Senden bir ricam var. İki tane durum özetleyeceğim. İki tane versiyon. Bunların ikisini de dinle. Kendini empati yap ve o duruma sok. Ondan sonra da bana yanıt ver. Şöyle düşünelim. Mesela bir, e, sen sevgilini terk ediyorsun. Tamam mı? Bunu sadece bir e, beyin fırtınası olarak, bir empati yapma olarak düşün. Sen şimdi bir sevgilinle berabersin. Dolayısıyla onu çok seviyorsun ama e, çok ciddi sıkıntılarınız var. Sana bıkkınlık derecesinde üzerine geliyor, baskı yapıyor ve e, o kadar stres yapıyor ki artık hayatından bezdiğin noktadasın ve dolayısıyla onu terk ediyorsun. Tamam. Şimdi onu terk ettikten sonra peşini bırakmıyor. Sürekli arkandan koşuyor, yalvarıyor, yukarı, sokakta seni görüyor, ağlıyor, üzerine gidiyor ve sürekli ikna çabası içine giriyor. Annene babana gidiyor, onlara ikna etmeye çalışıyor. Ondan sonra sana yazıyor, yazıyor, yazıyor sosyal medyalar üzerinden ve artık bıkıyorsun ve bloke ediyorsun, tamam mı? Yani yeter artık diyorsun. Çünkü zaten seni çok sıktı, çok belirli bir noktaya getirdi ve böyle üzerine geliyor. Bu bir birinci versiyon olarak düşün bu hikaye. Şimdi ikinci bir versiyonu düşün, tamam mı? Sen eski sevgilinle ilişkini bitiriyorsun çünkü stresli bir dönemden sonra onun artık beraber olmadığını düşünüyorsun. Aynı birincisi şu az önce anlattığım gibi. Ama bu sefer eski sevgilini, eski sevgilin seni terk ettikten sonra üzerine gelmiyor. Seninle iletişimi kesiyor ve gerçekten dört ila sekiz hafta arasında hiçbir şekilde iletişime geçmiyor. Hayatını yaşamaya başlıyor. O eski senin üzerine giden insan gidiyor, yerine gerçekten kendine özgüvenini yerine gelmiş. Kendini belirli bir noktaya getirmiş, kendi içsel gücüne kavuşmuş, ortasına, içine, içindeki o güce kavuşmuş bir insan geliyor. Baktığında gülümseyen, hayatını yaşayan, sana saygı duyan, seni seven ama aynı zamanda eğer gerekirse kendini hayatına devam edecek güçlü olan bir insan var. Şimdi soru şu. Eğer durum böyle olsaydı hangi şahıs, yani bu iki tane anlattığım hikayeden hangisi sana daha cazip gelirdi? Yani hangisine geri giderdin? Hangisi seni geri kazanabilirdi? Hangisinin seni geri kazanma olasılığı daha yüksek olurdu? Evet. Cevap çok açık. İkincisinin, çünkü ikinci senin arkandan koşmayan, kendine çeki düzen veren, Duygu ve düşüncelerini gözden geçiren ve duygusal bağımlılıktan kurtulan bir insan olduğu için. Evet. Videonun başında söylediğim gibi eski sevgiliyi geri kazandıran yegane şey duygusal bağımlılıklarından kurtulman. Yani aşk acısına yol açan duygusal bağımlılıktan kurtulursan, onun arkasından koşmayan, onu isteyen ama gerekirse onu terk edecek kadar, onu karşılıksız sevdiği için terk edecek kadar da e, sevgisi dürüst olan, sevgisi karşılıksız olan bir insan olursan eski sevgilinin zihninde yeni bir imaj yaratabilirsin. İşte eski sevgiliyi geri kazanma böyle bir şey sevgili arkadaşım. Şimdi sana çok önemli bir mesajım var. Almanya'da yaşıyorsan, kariyer sahibi bir insansan, Avrupa'da yaşıyorsan lütfen bu videonun altındaki link üzerinden bana WhatsApp üzerinden ulaş, iletişime geç. Seninle eski sevgiliyi geri kazanmayı ele alalım ve gerçekten onu geri kazanma olasılığını en yükseklere taşıyalım. Duygusal bağımlılığından kurtulman gerekiyor. Aşk acısını yenmen gerekiyor ve ona yepyeni bir imajla onun karşısına geçmen gerekiyor. Benim de çalışmam tam buna göre ayarlanmış, sana göre tasarlanmış bir çalışma. Evet, benimle iletişime geçmeni bekliyorum. İlgine teşekkürler. Ee, WhatsApp üzerinden bana yazdığında görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.